bin dokuz yüz yetmiş üç Erzurum Aşkale doğumluyum. Evliyim, iki tane de oğlum var. Tekstil yaşamım bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'a gelmemle başladı. Erzurum'da iken bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri ticari geleneği olan bir aileden geliyorum. O bölgede ticaretle uğraşıyorduk. İstanbul'a gelince de buradaki ticaretimizle mi devam edeyim yoksa profesyonel olarak bir deneyim kazanmak için bir yola mı çıkayım? Kafamda soruları vardı. Tekstil sektörünü seçtim. Tekstil sektörünü seçmemdeki en büyük sebep enerjik ve sürekli yenileyen ve çok hareketli bir sektör. Bu da benim yaşam stilimle ve yaşam tarzımla bağdaşıyordu. Bu sebeple tekstil sektörüne geçtim. Bir kumaşı satın alırken, satın aldıktan sonra, ürününüz geldikten sonraki tüm aşamalarında neler geçtiğini, neler bittiğini veya nihai tüketiciye nasıl ulaşacağı noktaların hepsini biz satın alma tecrübelerimizde bunu zaten üretim içinde olduğumuzdan dolayı biliyorduk. Bu da bize farklı bir değer katıyor. Fatih İmaç, Erzurum Aşkale bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Evliyim, iki tane de oğlum var. Tüm eğitim hayatımı Erzurum'da tamamladım. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri gelen bir ticari geleneğin içinden geliyorum. doksan bir yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldiğimde farklı iş kollarında deneyim kazanmak adına tekstil sektörüne girdim. Tekstil sektöründe ilk dört yıl benim için çok önemliydi. Çünkü başlangıç yıllarımdı ve bu işi temelinden öğrenmek zorundaydım. Kendimi öyle hissediyordum. Bu meyanda çalıştığım şirket bir görev verdi. Tüm departmanlara, tüm çalışan ünitelere bilgisayar programı yerleştirmek ve bilgisayar kullanımını artırmak yönündeydi. Teknolojiye yatkınlığım sebebiyle zorlanmadan yapabileceğime inandım ve bu göreve talip oldum. Görev o günlerde muhasebelerde bile kullanılmayan, daha yeni yeni kullanılan, hatta bizim sektörümüzde, tekstil sektöründe belki birkaç firmanın kullandığı programı depodan sevkiyata kadar, ürünün planlamasından, ürünün model aşamasından sevkiyatına kadar ki tüm aşamalarını kayıt altına almak ve bir program üzerinden izlemekti. dört yıl içerisinde bunu yaptık, başardım. Tabii bu dönemler içerisinde hattı ve bilgisayar programını yerleştirdiğim her departmanda çalışma imkanım oldu. Hem deneyimledim hem de bir taraftan da bu işi nasıl sisteme sağlarız onun uygulamasını yaptım. Bunu yaparken bir kesimin nasıl yapıldığını, bir ürünün nasıl planlandığını, bir modelin nasıl tasarlandığını veya bir dikimin nasıl yapıldığını tüm ayrıntılarına kadar, hatta uygulamalı olarak da yapma imkanım oldu. Bugün çok azdır belki ve bunu yapabilen bilmiyorum da bizim dönemlerimizde bunu yapmamız güzel bir şey oldu o dönemlerde ki geleceğime ışık tuttu. O günlere çok beğendiğim bir cümle vardı duvarda yazan, bir yerde görmüştüm. Ama duvarda yazıyordu. Amaçlı yedi saat, amaçsız yedi günden iyidir diye. Gününüzü eğer iyi planlarsanız, dakikalarınızı, saatlerinizi veya haftalarınızı birçok şeyi başarabileceğimi orada gördüm. Bu da bana planlamalı ve planlamayla bağlı satın alma görevlerinde bir ışık tuttu. Tabii her ne yaparsanız yapın, her işi bir hedefiniz olmalı. Yine çok sevdiğim bir laf vardır. Edison'un bir sözüdür. Vizyon, aksiyon alınmadığı sürece halüsinasyondur. Eğer bir hedefiniz varsa o hedefe gitmek için aksiyon almak zorundasınız. Yok ben hedefim var, vizyonum var. O hedef bana gelecek, vizyon ben uygulayacağım. Yok böyle bir şey. Kendinizi bir an önce harekete geçirmek zorundasınız.
Uzun yıllar Türkiye'nin önde gelen şirketlerinde, İstanbul Ticaret Odası kayıtlarında ilk beş yüze giren şirketlerde satın alma ve planlama müdürlükleri görevleri yaptım. Bu başlangıç tecrübemle. iki bin on yedi yılına geldiğimizde artık sattığım, satın aldığım ürünlerin satışına başladım. Bu farklı bir deneyimdi. Çünkü masanın başka tarafına geçmiş olduk bu vesileyle. Ancak bu taraftaki deneyimlerimiz, tecrübelerimiz, satın alma tarafındaki tecrübelerimiz satışa geçtiğimizde çok yormadı. Sebebi yine bir klasik bir pazarlama sistemi vardır. İşte müşterinin beklentilerini tatmin edersiniz. Müşteri size bir ürün sunar, bu kaç para ve ürününüzü götürürsünüz, bu kaç para, ne zaman gelir, kalitesi nedir gibi klasik hemen bir pazarlama başlar. Ben öyle bir şey yapmadım. Müşterinin beklentilerini tatminden ziyade müşterinin beklentilerini tahmin ederek, beraber oturarak, proje yaparak daha stratejik taraftan bakmalarını sağladım. Bunun en büyük sebeplerinden birisi işin tekstilin fırınından, yani işin mutfağından yetişmiş olmamızın getirmiş olduğu bir artıydı. Yine aynı yıl iki bin on yedi yılında satışa geçtiğim yıl bir şirket kurdum. Şirketimiz tekstil ve bilişim olarak iki ünvana sahip. Bilişim tarafında e-ticaret sitelerinde, platformlarında, dört farklı platformda bilişim ve teknoloji ürünlerine satışını yapıyoruz. Sadece buradan değil, talep olursa kendi sistemimiz üzerinden de bunun satışını yapabiliyoruz. E-ticaret sitemiz birkaç ay içerisinde canlıya geçecek. Önceden vardı. Şimdi birkaç ay içerisinde tekrardan canlıya alacağız. Tekstil ünvanımız ile de arkamda görmüş olduğunuz dokuma kumaşların satışını ve pazarlamasını yine partner olduğumuz BOMONTİ DİJİTAL firmasıyla beraber yapmaktayız. Bunların yanı sıra satış pazarlama direktörü olarak da profesyonel olarak firmalarda danışmanlık ve profesyonel olarak da çalışmam devam ediyor. Evet, baktığınızda iki taraftan devam ediyoruz. Devam ediyor hayatım. Birisi ticaret olarak devam ediyor, birisi de kurumsal olarak devam ediyor. Ee, bunu şöyle özetlemek gerekir. Geldiğimiz noktada bunu yani nasıl yetişiyorsunuz? Hem ticaret yapıyorsunuz, hem bir taraftan kurumsallıkla birbirine karıştırmamaya çalışıyorsunuz. Buna da tecrübe diyelim. Yani bunun kelimesel anlamda veya e, sözlük anlamında bir karşılıklı değil, karşılığını bulamadım. Ancak buna tecrübe olarak diyebiliriz. E, ticareti yapmak bizim geleneklerimizde var. Hani ben onu bozamam. E, farklı iş kollarına yürüse bile ticarette her zaman şunu öğrendik. Bir kere dürüst olacaksınız. Bundan hiçbir zaman ödün vermeyeceksiniz. Rekabet içinde olabilirsiniz. Ancak e, ticari ahlak çerçevesinde olacak her şey. Aslında rekabet kaliteyi doğurur ama bir taraftan da etik ticareti öldürür diye bir kavram vardır. Bence değil.
Doğru rekabet, güzel rekabet çünkü kalitenin artması gerekir. Doğru ticaret. Hiçbir zaman bitmeyecek iki tane deyim. Az önce röportajın başında dedim ya, doksan bir yılında ben profesyonel hayata girdim. Aslında ben bin dokuz yüz doksan birde ben on üç on dört yaşından itibaren çalışmaya başladım. Çünkü bizde gelenek odur. Ben bugün çocuklarım da aynı şekilde bir şekilde başlatırım. Çünkü bir şekilde o ticaretin içinde olmak zorundayız. Bu genlerimizde var. Yani bu olması gereken bir şey. Keyifli, keyifli bir yolculuk. Çünkü almak ve satmak keyif veriyor bize. Mutlu ediyor. İşin günün sonunda belki farklı iş kollarında iştirak edebilirsiniz. İşte başlangıçta inşaatla başlamış, dönem noktasında e, gıda sektörüyle devam etmiş, arada otomotiv sektörüne girilip çıkılmış, e şimdi bilişim. E, bunlar bizim olması gereken, benden sonraki nesil de bunu yapacak. Yani her ikisini de aynı anda götürecek ama aileden bir kişi yapacak ama iki kişi yapacak. Bu bizim sevdiğimiz bir kol. Profesyonellik ise, kurumsallık ise kendimi daha mutlu hissettiğim bir yer baktığınızda. Çünkü özellikle tekstil tarafında hani işin kendi tarafınızda yaptığınızdaki network bir de profesyonellikteki network birbirinden farklı. Bu tarafta daha verimli oluyorum. Fatih Bey'i tanıyanlar bilir. Fatih Bey sabah beşte kalkar. Akşam on ikide yatar. Ben bir kere az uyurum. Bir gün sonra ne yapacağımı bir gün önceden planlarım. Sabah kaçta yola çıkacağım? O gün neler yapacağım? Tabii burada e, ömrümüz vefa ettikçe bunu yani yapabiliyoruz. Ben bir yerden bir yere gideceğim. Her zaman randevularıma erken giderim. Erken gelinmesine de dikkat ederim. Fatih İmaç sabah dediğim gibi erken kalkar. Erkenden yola çıkar. Erkenden işine varır. Ve o gün ne yapacak ise o gün araya spontane gelişmeler olabilir diye bir pay bırakır. Ama bir sonraki gün bir gün öncesinde işi kalmaz. Çünkü ben günümü dedim ya en başta amaçlı bir şekilde amaçlı yedi saatimi dolu dolu geçirmek istiyorum. Akşam altıdan yediden sonra mesai, bize, ben de mesai bitmez. Gece on ikide de insanlar bana ulaşabilir, cevaplarını alabilir. Ee, özellikle e, bir grupta çalışmıştım. Burada çok büyük bir bütçe yönettim. Ee, çok büyük bütçeler yönettik. Yani bugünkü değerlerle yirmi milyon dolarlar, on milyon dolarlar gibi bir aylık bütçelerden bahsediyorum. O kadar bir mail trafiği var ki yani inanamazsınız. Hani ben maili, yani dedim teknolojiyi çok sevmem, teknolojiye çok yatkın olmam e, asabiyle kızmıyordum ama bir taraftan da yeter diyordum.
Ve inanır mısınız, ertesi gün sabah kalktığımda bir tane okunmamış mailim yoktu. Hepsini okurum. C C'de olsam bile hepsini okurum. Cevaplamam gerekeni cevaplarım. Ama bir sonraki gün hiç kimse diyemez ki Fatih İmaç bize cevap vermedi. Veya satış pazarlama yapıyorum şu anda. Bir ürünle alakalı bir sorun var. on iki saati geçmez. Yanlış da olsa, doğru da olsa ama bir çözüm illaki üretilir. O sorunun bir parçası olmak istemem hiçbir zaman. Her zaman çözümün parçası olmayı tercih etmişimdir. İletişim. Mesela başka bir konu. Benim bugünlere değil de son altı yedi yıldır hayatıma giren, özellikle satış pazarlamaya girdikten sonra hayatıma giren bir kavram. Öncesinde de vardı ama iş artık teknolojiye döküldü. Her şey yazışma, her şey mail, işte WhatsApp'tı, işte değişik sosyal yazışmalar. İletişimin kalitesi ne kadar iyiyse işinizin kalitesi de o kadar artıyor. iki bin on yedi yılında Asempi e, Bilişim ve Tekstil şirketimizi kurduk. Şirketimiz e-ticaret sitelerinden, platformlarından, e, dört farklı platformdan bilişim ve teknoloji ürünleri üzerine ürünlerini satmakta. E, bunlar bilgisayar, klavye, mouse, anakart, ekran kartı, RAM ve benzeri e, ürünler olmak üzere satışını yapmaktayız. Aynı zamanda kendi e-ticaret sistem üzerinden de satışlarımız devam etmekte. Bunun yanı sıra kurumsal şirketlere pazarlamasını da yapıyoruz. Kurumsal veya perakende alım şirketlerine e, bu ürünlerin de satışını yapmaktayız. Tekstil ünvanımız ile e, arkamda görmüş olduğunuz e, desende ve e, çok değişik kumaşlarda BOMONTİ Dijital firmamızla partner bir şekilde çalışarak e, ürünleriniz dokuma kumaşı olarak ürünleme satışlarını yapıyoruz. Aynı zamanda örme, kumaş e, ve iplik anlamında da talepler olduğunda onların da satışı ve pazarlamasını yine e, yapmaktayız. otuza dokuma kumaş, yani BOMONTİ Dijital'le yapmış olduğumuz kumaşlar otuza yakın ülkeye ihracatı yapılmakta. E, bilişim tarafında ise yine e-ticaret platformları üzerinden mikro ihracat dediğimiz ihracatla yaklaşık yedi tane ülkeye ürünlerimizin satışını yapıyoruz.